Efendim, Rıza Nur ve Atatürk hakkındaki son dönem ilişkiyi anlatabilir misiniz? Ben size bir örnek vereyim.
Anlatırız.
Rıza Nur iyi bir tarihçidir. Dönemine göre iyi bir tarihçidir ve iyi bir Türkologtur.
Evet. Türk Revi Bilik.
Türk,
Revi Bilik.
tam Türkçesi neydi onun? Türk Bilik Revüsü.
Yani adı bu. Bilik Revisi pardon.
Paris'te çıkarttığı.
8 cilt, 9 cilt yahut.
Evet. Çok enteresan bir adam.
Evet.
Mesela ilk sünnet kitabını yazmış. İlmi Hıtan.
Fenni Hıtan.
Fenni Hıtan, pardon.
Fenni Hıtan.
Fenni Hıtan. Efendim sonra bu Türk Bilik Revüsü diye Fransa'da sürgündeyken, ama gönüllü sürgün bu.
Gönüllü sürgün, evet.
Gönüllü sürgün. Orada bir Türkoloji dergisi çıkartıyor. Çok enteresan şeyler var. Bobovski'yi o keşfetmiş ilk defa. Orada yazıyor.
Bir Namık Kemal sayısı var.
Evet.
Allah ya Rabbi.
Ama şimdi işin diğer tarafı. O meşhur hatıralarına baktığınız vakit Lozan'da şunu ben yaptım, bunu ben yaptım, Lord Curzon'a kafa attım, ötekinin gırtlağına sarıldım falan. Rahmetli Seha Hoca, Seha Meray, Lozan zabıtlarını yayınladı.
Seha Bey.
Dediği hiçbir şey yok o zabıtlarda, resmi zabıtlar. Lozan'da öyle bir şeydir ki, dün de yıl dönümüydü malum.
Evet.
Bugün kaçı ayın? 24 mü?
24.
Bugün o zaman yıl dönümü, evet.
Bugün.
Çünkü niye konuşmadınız diyorlar. Ben hiç onu şey yapmadım, nasılsa konuşacağız.
Tabii.
Pardon dün, Cuma günü.
20.
Dün.
Düne geliyor, evet.
Evet, dün.
Bugün 25. Ya
Lozan
Bugün 25.
daha 26'sı oldu daha doğrusu
öyle bir şey ki,
26.
artık.
öhö deseniz zapta geçiyor.
Tabii. Devlet tarafından.
İsmet Paşa Hazretleri duymadım diyorlar diyor. Bazı şeyleri mahsus duymuyor kasten.
Evet, evet.
Düşünüyor arada. Yani öhö dese zapta geçiyor. Nerede Rıza Nur şuna şunu dedim, bunu bunu dedim diyecek de zapta geçmeyecek.
Mümkün mü?
İmkanı yoktur. Yani Lozan zabıtları şöyle bir şeydir efendim.
Ayrıca Rıza Nur
Yapı Kredi bastı.
bir de ayrı ilk basımı büyük boydur onların, eski yazıdır.
Oradan okuyabilirler. Evet. Evet.
Seha Bey ölümüne yakın bir kısmını da özetledi. Biliyorsunuz Seha Bey son bir senesi içinde onları şey yaptı.
Evet. Evet.
Allah'tan ki yaptı yani. Eski yazıları büyük boydur, kırmızı kapaklıdır. Bir de Lozan Barış Anlaşması da öyle basılmıştır.
Hı hı. Evet.
Ben de o nüsha var.
Fakat şey de enteresandı mesela Sevr Anlaşması'nın resmi adı da Sulh Muahedesi, Barış Anlaşması'dır.
Devleti Aliye ile Sulh Şeraiti.
Evet. <laughs> Sulh şeraiti.
İki yerde basılmıştır. Herkes Sevr diye arar onu.
Bir Konya baskısı var bende onun.
Bir İstanbul, bir Bolu. <laughs> Konya, pardon.
Konya, Konya. Konya baskısı var bende.
Konya bak.
Ne alaka Konya'da basılmış Sevr?
İki yerde basılmış.
Niye Konya'da basılmış?
Şimdi Matbuat ve Neşriyat Umum Müdürlüğü'nün ilk matbaası Konya'da.
Hı hı. Ha onun için.
Konya'da onun için.
Efendim.
Devleti Aliye ile Sulh Şeraiti.